Balım. Hanimiş benim balım? Bakın hele arkadaşlar, balıma bak, balıma, balıma, balıma. Uy, kurban olurum ben sana. Ne kadar da acıkmış kurban olduğum. Bak. Orada da gümüş. Annem sen ne yapıyorsun orada gümüşüm? Sen orada ne yapıyorsun kurban olduğum? Sen orada ne iş görüyorsun kurban olurum ben sana. Annem. Kurban olurum ben sana. Bakın hele arkadaşlar, burada da kim varmış? Aşkım buradaymış. Hanimiş benim aşkım. Hanimiş benim aşkım. Aşkım sen küstün mü? Küstün mü? Niye öyle bakmıyorsun ya? He? Uy Allah'ınıza kurban olam, kurban, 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 kurban. Yaradan Allah'a kurban olam. Bakın hele arkadaşlar, bak hele, bak, bak, bak.